Evet, 55 010. 55 010.
Eli boş dönmek de var.
Bekliyoruz. Evet. 55 010 da ver. 55 259.
Aa, sende sende sende.
55 259.
Sende.
Geldi, o da geldi.
Babam.
55 259 da geldi.
Ona vermişim. Şenol'a gitmiş lan. Babam hemen parfüme koymuş.
55 416.
Bir dakika.
Evet, hızlıca kontrol edelim. 55 416. 55 416. Evet, 55 416 bekliyoruz burada. Çek başkanım bir tane.
258 demedi değil mi?
Evet.
Bunu niye bayan aldırdın bana?
O da başkana çıktı. Başkan bütün biletleri satın almış. Teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Gerçekten biletler kalmasın diye kalan bütün biletleri satın almış. Alayım. 55 464.
Oradan bakıyorum.
Evet, 55 464 hızlıca kontrol edelim.
En değerlisi burası.
Evet, buyurun.
Oğlum Musa abinin lan.
Evet, hızlıca kontrol edelim değerli misafirler biletlerimizi. 55 237. 55 237. 55 237.
Yenge karıştır diyor.
Evet, 55 237'yi bekliyoruz. 55 407. Evet, hızlıca kontrol edelim. Evet, 407 de burada. Ver başkanım.
Başkan hep başkan.
Evet, 237'yi de verelim. Evet, 237'yi de ver. Şu genç kardeşimin. 55 022. 55 022 hızlıca kontrol edelim. 55 022. Çek başkanım. 55 022. Buyur başkan. Kızım verdi ki 337'yi. 337'yi vermedi. Ya yok, 337 çıkmadı daha canım hiç. 55 036. Evet, hızlıca kontrol edelim. 55 036. Çek başkan.
Çevir ya biraz karıştırın ha.
036.